Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar 8.sini düzenlediğimiz bu turnuvanın anlamını biliyorsunuz. İki rahmetli olan kardeşimiz için bu turnuva düzenlendi bu sene. Kendilerine Allah'tan rahmet diliyoruz. Mekanları cennet olsun inşallah. Amin. Kazasız belasız güzel bir turnuva oldu. Hepinizin ayağına sağlık. Tebrik ediyorum hepinizi.
4 gün boyunca emek veren hakemlerimizden başlayalım. Hakem arkadaşlarımızı plaketini vermek üzere davet edelim buraya. Onlara kocaman bir alkış arkadaşlar.
Bravo. Bravo. Bravo beyler. Roberto Baggio'nun Ayvalık şubesi.
Sırayla.
Şöyle dönün isterseniz.
Hocam hep beraber alalım. Şöyle ortaya verenlerle beraber alalım.
Aynen aralarına göre gel abi. Sen
Ha, verenlerle beraber alalım. Tamam.
Hadi geç.
Gel, gel sen de buraya Muhtar. Evet, evet, evet.
Teşekkür ederim. Emeklerinize sağlık. Arkadaşlar bizim her sene olduğu gibi anılarımızı ölümsüzleştiren, içimizde tek olan, her zaman yegane olan bir abimiz var, arkadaşımız var, dostumuz var. Yüksel Borucu, İPA. Her zaman
Ben de çok teşekkür ederim. Eksik olmayın. Çok güzel bir anı.
Evet.
Bravo. Teşekkür ederim. Evet, çok çektim.
Evet, sıra geldi kupalar arkadaşlar. İkinci olan ALTINOVA master takımımızı davet ediyoruz.
Bravo.
Bravo Altınova.
Bütün takımlara ve emeğe geçen bütün arkadaşlara teşekkürler arkadaşlar.
Kupayı çevir.
Murat abi.
Haydi bravo. Bravo. Haydi sağlık. Haydi. Evet. 9, 8. yapmış olduğumuz turnuvamızın şampiyonu İstanbul BEYLERBEYİ Master takımı. Murat Başkan.
Tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum. Çok güzel bir organizasyon oldu.
Önce bir fotoğraf.
Şöyle oturun öne de biraz gelsin. Şöyle.
Bir günde bir ayak.
Tamam. Tamam.
Haydi gel abi.
Evet. Şöyle oturalım.
Evet, oraya.
Gel gel abi gel. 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 Gel.
Ayaz, gel sen de gel.
Gel sen de gel. Gel sen gel Ayaz.
Evet. Evet Fatih abi.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Böyle yapıyorsun. Kupayı indir aşağı, yüzün gözükmüyor.
Evet.
Evet çocuklar. Oturun, oturun. Evet, sizdeyiz.
Vallahi karım
Bir de bağırıyor şöyle.
Kaptan, Yüksel abi. Şöyle.
Evet.
Kupayı ortaya koy abi.
Galibiyet bozucu.
Baba. Baba.
Gel takımı var, takımı var, takımı var.
Hocam çek vallahi hak ettiğimi.
Şöyle şöyle şöyle.
Tamam abi.
Finale geldiler kocaman.
Teşekkür ederiz abi. Eyvallah.
Çok güzel. Çok güzel.
Altın değil ya bu.
Ben alayım gideyim. Çantalarımızı alalım.
Evet, herkes bence
Bravo Alo.
Yok mu? Nerede telefon var? Kupayı çekmeyeceğim abi.
Bir dakika.
Onları çek abi. Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Ben de.
Geçin ben geleceğim.
Bir dakika.
Çıktı kameraya.
Tamam.
Hepsini yayınlayacağım bunları.
Sıkıntı yok.
Bir daha da çağırtmayacağım seni içeri.
Tamamdır.
Bunu da çekiyor değil mi?
Bunu hepsini duyuyor, hepsini duyuyor.
Tamam o zaman.
Fatih abi bir tane çekeyim mi? Çok hızlı geçtin ya. Seni çekemedim. Ha? Sen çok hızlı geçtin. Aa, dur bir tane daha çekeriz. Bir tane çekeriz. Kupa bizde zaten.
Kupa aldık siz de alın.
Kupa bizde.
Topçuları değil biz aldık siz de alın.
Evet.
Yok, kupa burada kalıyor ya, seneye tekrar yapacaklar.
Tamam sen.
Yok.
İkonik fotoğrafımız.
Üst üste 3 kere alan kupayı evine götürüyor.
Burada kalıyor kupa.
Ben nasıl tutacağız bunu? Şöyle tut. Ha şey bence bir böyle tut şöyle. Böyle böyle böyle.
Aa çok güzel.
Ha güzel. Yaratıcı.
Çok güzel.
Şunu pozu bir daha
Şunu benim telefonla çeksene, gruba atayım, onlar merak eder.
Dur bir dakika.
Sen çek.
Çek bir tane.
Hepsini sana atacağım. Şunu atayım, ondan sonra çekeriz.
Tamam.
Senden şimdi gelmez. Şunu çek.
Benden gelecek sana.
direkt onlar.
Nasıl gelmez ya? Gelir.
Hayır şimdi
Şimdi gelmez diyor.
Adamlar skor soruyor, skor atmadan bunu atayım.
Bir tane
Al al. Evet, formayı bırakıyor.
Formayı mı? Bir tane. Seneye turnuvaya nasıl geleceğiz?
Fakir takım.
Bir tane de şöyle tek çek.
Fakir takım.
Bir tane ben tek alayım ama ben şöyle şu tarafa doğru alayım.
Tamamdır. Böyle mi istiyorsun?
Arabaları doğru değil de.
Aa evet.
Olması gereken buydu da ben döndüremedim sizi.
Yok yok. Bir dakika. Bir dakika daha heybetli çekelim.
Aşağıdan çek.
Tamamdır.
Nedim abi. Yüksel abi.
Evet.
Aç istersen böyle.
Gel gel.
Evet. <laughs> Bu da güzel.
Bana hep ön yargılısın. Bana hep ön yargılısın.
Sağ olun arkadaşlar. Teşekkür ederiz. Hadi sağ olun. Çok iyiydiniz.
Baba fotoğraftan şu adamı silelim ya fotoğraftan.
Hangisini?
Duyacak şimdi bak.
Yüksel abi benim bir tane alsana ya tek olarak.
Şu adamı silelim fotoğraflardan. Şu adamı silelim.
Yapay zeka ile yapman lazım anca. Senin babanı da sevmez.
Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Her şey için çok çok teşekkür ederim. Allah razı olsun her şey için.
Sağ ol, sağ ol. Çok iyiydin.
Sağ olun.
Çok iyiydin.
Çok teşekkür ederim.
Yine çok iyiydin.
Güzel değil mi?
Eksik olma.
İki tane pozisyon attık. Bir orada bir orada oynadı. O da ikisi de gol oldu yani. Şans orada oynattık gol oldu.
Evet vallahi.
Orada oynattık o da gol oldu.
Biz orada konuştuk hepsini.
Avantajı. Değil mi?
Ersoy.
Hepsini konuştuk.
Suudi Arabistan'dan getirdim ben bu.
Vay.
Hacdan getirdim kendime. Herkese şey de vermiştim. Güzel de vermiştim.
Ay vay vay.
Bunu evet, verecektim.
Niye zahmet ettin hocam ya? Sağ ol.
Bir de kestane şekerini bunu vereceğim. Tamam.
Eyvallah. Zahmet etmişsin.
İyi. Yok olur mu abi?
Gerek yok. Sağ ol. Kesin.
Kadir abi kapanış yapacağım. İstersen bir konuşma yap son kez. Sonra kapatayım.
Oğlum yoruldum lan.
Olsun.
Şu an kayıtta mısın?
Kayıttayım.
Kayıttasın, tamam.
Bunlar vlog tarzı böyle güzel oluyor, samimi oluyor.
Tamam. Samimi oluyor, doğru söylüyorsun. Hayırlısıyla 400 sene turumuzu bitirdik. En başında Ayvalık Belediyesi'ne, Küçükköy Belediye Spor Kulübü'ne, Küçükköy Kulüp Başkanı Murat Başkanımıza, Mesut Başkanımıza, emeği geçen bütün Ayvalık'taki sporla ilgili olan bütün camiamıza teşekkür ediyoruz. Mutlu abimize ve Ersan abimize anmak için yaptığımız turnuvamızda çok şükür kazası belası bitirdik. Yüksel abimiz olmazsa olmazımız, canımız ciğerimiz şu an hala daha çalışıyor. Yüksel abimiz anılarımızı ölümsüzleştirdiği için ona ayrıca teşekkür ediyoruz. Toplamda 10 takımın olduğu bir turnuvayı 8. olarak bitirdik. Şampiyon BEYLERBEYİ Master'lar oldu. İstanbul'dan katılan ekibimiz ilk defa geldiler. İkinci olan ALTINOVA Master'larımız. Üçüncü olan Targovişte Master'lar. Hepsine teşekkür ediyoruz. Tekrar ayaklarına sağlık. 9. buluşmak üzere. Herkese teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.